Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sosyal medyayı çalkalayan bir konuyla ilgili bir video çekelim dedik. iPhone'ların çökme sorunu. Yani bu mesaj gönderiyorlar. Bir mesaj geldiği zaman telefona mesaj gelir gelmez telefon çöküyor. Böyle bir sorun varmış. <clears throat> Ve bunu düzeltememişler. Daha önceden beri devam eden bir sorun bu. Şimdi iki tane telefon var. Bir tane 6S var. Bir tane de J8 var. J8'den 6S'e mesajı göndereceğiz. İlk olarak bu telefonu bir çökertelim arkadaşlar. Ve bu telefonun düzeltmesini nasıl yapacağız? Tabii ki bunu en son yapacağım. Birkaç kere videoyu telefonu çökerttikten sonra ve düzelttikten sonra yapacağım. Başlayalım. İlk olarak mesajı bana bir gönderelim. WhatsApp yoluyla gönderiyoruz. Hani düz mesajda da çöküyor telefon bu arada. İlk olarak mesajı gönderdim ve telefonum çalar.
<laughs> Ve kapanmaz amına koyayım.
Telefon dondu amına koyayım ya.
<laughs>
Telefon dondu amına koyayım ve açamıyorum.
Gönderdiğin yerden aramazsın amına koyayım.
Açamıyorum. Ya gönderir göndermez de gerçekten bunu beklemiyordum amına koyayım. Ve şu an gördüğünüz gibi telefon açılmıyor amına koyayım.
<laughs>
Kapanmıyor. Çıkmıyor. Şu mesajı şuradan bir silelim. Abi hiç beklemiyordum. Yemin ederim beklemiyordum şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere tam da arama ile birlikte mesaj aynı anda geldi ve telefon dondu. Şu an telefon kapalıyken göndereceğim mesajı. Nasıl bir tepki verecek telefon? İlk olarak göndermeden telefon tuşa bastığım zaman açılıyor. Gördüğünüz üzere. Bir daha basayım. Telefon şifremi de gördünüz bu arada. <laughs> Yani şu an telefon açık. Gördüğünüz gibi mesajı hemen gönderiyorum buradan. Telefon kapalıyken nasıl bir tepki verecek? Bu arada bildirim sesi falan gelmiyor hani WhatsApp'tan. Şu an mesajın bana gelmiş olması lazım ve telefon açılmıyor. Gördüğünüz üzere. Yani hiçbir şekilde açılmıyor. Ya bu telefon şu an ben bu mesajı geri herkesten silsem de gene açılmayacak. Çünkü telefon bug'a girdi artık. Yani geri açılmıyor. Tamam, bu telefonu ben bir açayım. Arkadaşlar şu an telefon açıldı. Bu ekranda kapalı değilken, ekran açıkken bu mesajı bir daha gönderelim.
Şu an diyelim ki Instagram'da, YouTube'da takılıyorsun.
Aynen, hani şu an telefon açık ve kullanıyorsun. Hani diyelim Instagram'da takılıyorsun ya da YouTube'da takıl. Abi bu telefon kullanırken sana biri bu şekilde bir mesaj atıyor. Ne olacak acaba? Çok merak ediyorum hakikaten. Ben kullanırken gelmedi böyle bir mesaj. Şu ana kadar. Ve şu an ne bildirim geldi. Zaten mesaj daha bana ulaşmadı. Neden ulaşmadı mesaj? Ben şu an telefonu kullanıyorum.
Şu an ulaştı sanırım.
Şu an ulaştı. Ha, telefonu kullanırken mesaj WhatsApp'a girdim. Dediğim gibi bildirim gelmiyor. Bu mesajı gönderdiğiniz zaman telefonunuza herhangi bir şekilde bildirim düşmüyor. Mesajın gittiğini görüyorum ben telefona ve telefon şu an dondu. Hiçbir şekilde bir yere girmiyor. Geri almıyor. Telefonu kapatmıyor. Ne ses açıyor, ne ses kısıyor, ne sessize alıyor. Bir şey yaptığı yok yani. <laughs> Şimdi bu telefon arkadaşlar sorun bu yani. Hani telefon kilitleniyor. Bir de WhatsApp'tan değil yani düz mesajdan. Yani çünkü WhatsApp'tan herkesten sil deyip mesaj silebiliyorum. Ve telefon bu arada kendine gelmiş oluyor. Bir de düz mesajdan attıklarını düşünelim bu mesajı. Ve düz mesajdan iPhone'a mesajı gönderelim. Sorunu düz mesajdan yaratalım ve bunu çözmeye çalışalım. Mesaj şu an gelmiş olması lazım ama herhangi bir şekilde bildirim düşmüyor. Telefon şu an ağır bir kasma yaşıyor. Çok aşırı bir kasıyor ve mesajlara girmedi zaten. Ve takılmaya başladı abi. Ama şu an düz mesajdan gelince şöyle bir şey var. Telefonu ben şu an kullanabiliyorum ama herhangi bir sayfaya girmiyor. Şu an kullanılabiliyor. Şu an telefon hani dokunmatiğinde herhangi bir donma yok. Arkadaşlar düzeltmenin en kolay yolu bu telefona reset atacağız.
Home tuşu ve kapatma tuşunu birlikte basıp.
Aynen. 10 saniye boyunca tutmamız gerekiyor İkisini. 10 saniye dolunca şu tuşu salıyoruz abi. Ve açma tuşuna tekrar basılıyor. Basıyoruz. Telefonun elma logosu gelene kadar. Bunu yaptıktan sonra telefon açılacak. Sorun düzelecek mi? Hayır. Çünkü herkesten sil yapmadık. Çünkü düz mesaj olduğu için bunu yapamıyoruz. Bu mesajı silene kadar bu telefon kasmalara devam edecek. Yavaş çalışmaya devam edecek. Bu arada şarjım da bayağı hızlı gidiyor. %90'a indi. Süfyan'ın attığı mesajı girdim. Yok. Arkadaşlar şimdi bu mesaj geldiği zaman ben daha önce denemiştim ki daha demin geldi o mesaj. Telefon otomatikman sildi herhalde. Bilmiyorum neden oldu. Şu an tekrardan aynı soruna yol açmadan telefonu. Şu mesajı da sil Süfyan. Kanka telefon düşmesin. <laughs> Arkadaşlar bu sorunu nasıl düzelteceğiz? Mesaj geldiği zaman şu tuşta şu tuşa basıyoruz ve 10 saniye bekliyoruz. 10 saniyeyi biraz hızlı sayın. 7 saniyede zaten telefon kapatıyor. 8 veya 9. saniyede salın abi şuradan şu parmağınızı. Şu tuşa basmaya devam edin ve telefon açılacaktır. Telefon açıldıktan sonra karşı taraf silmediyse ya abi WhatsApp'ı silin WhatsApp'tan geldiyse ya mesajlardan geldiyse mesajlara girip o mesajı silmeyi deneyin. Ki sileceksiniz de zaten, biraz kasacak, donacak ama sildiğiniz zaman telefon otomatikmen düzelecek. Yani sildikten sonra telefonu kapatıp açmanızda fayda var. Ekstra olarak WhatsApp'tan geldiyse telefonunuza herhangi bir şekilde giriş yapamıyorsanız, dediklerimi uygulayamadıysanız WhatsApp Web'ten silmeyi deneyin. Bu kadar. Bu arada iPhone ile ilgili daha önce donmalar, kasmalar çok yaşanıyordu abi. Yurttayken çocuğun telefonlarına mesajlar gönderiyorlarmış iPhone kullananların. Ve çocuğun telefonları da sürekli donuyor, kapanıyor. Bunlar da hep telefon açılmadığı zaman, şu tuşa bastığında açılmadığı zaman şarja sokup açıyorlarmış. Hepsi aşağıya, prizlerin olduğu yere koşarak iniyor. iPhone kullananların hepsi. Niye hepsi, bütün iPhone'lar aşağı iniyor diye düşünüyordum. Bu sebepten ötürü iniyorlarmış. Bu çocuklar telefonu açamadıkları için telefoncuya götürmüşler ve sadece şu iki tuşa basıp telefonu açmış adam ve 50 TL'lerini almış herkesten. Ertesi gün bunu yapan ibne gene yapıyor. Gene bunlar telefoncuya giderken hani sordum niye, nereye gidiyorsunuz falan filan. Bütün iPhone kullananlar gidiyor çünkü. Hani çocuk telefonu elime verdi ve sadece şu iki tuşa bastım. Yani bu iPhone kullananların çoğu kişinin bildiği bir tuştur yani. Bunu yaparsanız arkadaşlar bu sorun ortadan kalkacaktır. Tamamen kalkmayacak. Mesaj silinene kadar devam edecek ama telefonunuz en azından açılır ve kullanılabilir bir hale gelir.
O zaman şuradan şunu anlayabilir miyiz bu hatayla ilgili? iPhone güvenlik bazlı çalıştığı için bilinmeyen bir mesaj, içerik geldiği zaman otomatikmen aslında kendini korumaya alıyor. Böyle diyebilir miyiz sence?
Bilmiyorum. Diyebilir miyiz?
Bunu bir soralım. <laughs>
Bilmiyorum. Kanka bence şimdi şöyle bir şey de var. Kapalı bir sistem olduğu için içerisinde bilgi olmayınca direkt telefonun kafası karışıyor bence. Yani bence telefonun kafası
Çünkü
Ya
karışıyor.
atılan mesajın içeriğinde sadece bir İtalyan bayrağı ve Sindi dilinden bir mesaj var sadece.
Aynen.
algılayamıyor o dili.
Büyük ihtimalle de algılayamıyor ve kafası karışıyor.
Algılayamayınca da iptal.
Hani telefonu herhangi bir şekilde bozulma vesaire olmuyor. Onun dışında telefon hala çalışmaya devam edecek. Hani bu güncelleştirme gelene kadar falan telefon açılmayacak gibi şeyler, yorumlar görüyorum. Ama öyle bir şey yokmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz bunu yaşadık ve sorunu da çözdük.
Yorumlarda da hani deneyip denemediğinizde yazarsanız biz de oradan görmüş oluruz.
Aynen bu sorunu çözdüğünüze dair bir kısa bir not yazabilirsiniz. Öyle. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.